Tuzlu kurabiyelere yepyeni bir boyut kazandıran, çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak o eşsiz tarifi keşfetmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle, her biri tek lokmada damaklarda iz bırakan, çörek otlu ve mahlepli tuzlu kurabiyeler hazırlıyoruz. Lezzet yolculuğumuza yoğurma kabımızda bir çay bardağı sıvı yağ ve oda sıcaklığında yumuşamış 250 gram tereyağı ile başlıyoruz. Hamurunuzun kıvamının sırrı, oda sıcaklığında yumuşamış tereyağında gizli. Bu, tüm malzemelerin homojen bir şekilde birleşmesini sağlar ve kurabiyelerinizin dokusunu mükemmelleştirir. Ardından bir yumurta akı ekliyoruz. Sarısını üzeri için saklayın, zira o da kurabiyelerimize altın sarısı bir parlaklık verecek. Bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz, lezzet dengesini sağlarken, tepeleme bir çay kaşığı mahlep, kurabiyenize o eşsiz ve derin aromatik notayı katacak. Mahlep, sadece bir baharat değil, aynı zamanda kurabiyenize derinlik katan, damakta uzun süre kalan o geleneksel ama bir o kadar da modern notayı ekleyen büyülü bir dokunuş. Tarifimizin yıldızlarından 1,5 yemek kaşığı çörek otu ve 3 yemek kaşığı kavrulmuş susamı da ekliyoruz. Kavrulmuş susamın o hafif karamelize, çerezimsi lezzetiyle çörek otunun aromatik dokunuşu birleşince her lokmada lezzet şöleni yaşatıyor. Ve küçük bir bilimsel sır. Bir çay kaşığının ucuyla karbonat ve 3 yemek kaşığı sirke. Bu ikilinin birleşimi, hamurunuzda minik hava kabarcıkları oluşturarak, fırında nar gibi kızarırken, içlerinin daha gözenekli ve kıyır kıyır olmasını sağlıyor. İlk olarak bu karışımı spatula ile güzelce özdeşleştirin. Ardından, toplamda 4 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek ve bir paket kabartma tozunu da ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Unu birden değil kıvamı takip ederek eklemek, ele yapışmayan, yumuşacık ve kolay şekil alabilen bir hamur elde etmenizi garantiler. Hamurumuz toparlandığında ondan minik minik tek lokmalık toplar yaparak yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Bu minik boyutlar hem sunumda şirin duruyor, hem de çay veya kahve yanında pratik bir atıştırmalık olmalarını sağlıyor. Hazırladığımız kurabiyelerin üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyor, dilerseniz ekstradan çörek otu serpiştiriyoruz ve önceden ısıtılmış 190 derece fırında üzerleri nar gibi kızarana dek pişiriyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerinizi tamamen soğuduktan sonra servis etmeyi unutmayın, böylece hem lezzetleri oturur hem de kıyır kıyır dokuları kendini belli eder. Ancak lezzet pusulası olarak sağlığınıza da rehberlik etmek görevimiz. Bu enfes kurabiyeler, tereyağı, sıvı yağ, un ve tuz açısından zengin olduğu için, kalp ve damar sağlığına dikkat edenlerin, yüksek tansiyon hastalarının, diyabeti olanların ve kilo kontrolü sağlamak isteyenlerin, porsiyon kontrolüne özellikle özen göstermeleri önemlidir. Ayrıca, yumurta, gluten, buğday unu ve susam alerjisi olan bireylerin tüketmeden önce dikkatli olmaları veya alternatif malzemelerle tarifimizi kişiselleştirmeleri gerekmektedir. Hamilelik ve emzirme dönemindeyseniz veya kronik bir rahatsızlığınız varsa, tüketim sıklığınız ve porsiyonlarınız hakkında beslenme uzmanınıza danışmanız en doğrusudur.
Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfakta geçirdiğiniz her an yeni bir lezzeti keşfetme fırsatıdır. Bir sonraki lezzet durağımızda buluşana dek afiyetle kalın.